Daha önce Sayın Belediye Başkanımız Ali Özkan'la beraber de bir görüntü almıştık. Tek başına yaşıyordu bizde yaşayan haydut. Kanadı kırık, uçma şansı yok. Göç esnasında eşini buraya getirmesi bizi çok mutlu etti. Böyle bir vefa, tamam mı? İnsanlarda bile yok diyebilirim yani. Beslemeye devam ediyoruz. Diğeri kalırsa onu da beslemeye devam edeceğiz. Bizim artık şeyimiz onlar. <laughs> Arkadaşlarımız. <laughs> Haydut gel oğlum. Gel. Gel, gel.
Haluğa mı daha bu şey alıştı? Gel oğlum gel.
Gel. Gitti. Gel Haydut. Gel oğlum. Gel, gel.
Göç esnasında da yararlanarak sıkıntı geçiren bir pelikanın varlığından vatandaşlarımız benzer her durumda Karacabey Belediyesi'ni haberdar ettikleri gibi bizim arkadaşlarımızı bilgilendirdiler. İşte bu pelikan da Kültür Park'a arkadaşlarımız tarafından getirildi. Refik Berk adlı işletmecimiz her gün onu kendi elleriyle besliyor. Karacabey'imize, parkımıza ayrı bir güzellik, ayrı bir değer katan Ak Pelikan'a sahip çıktıkları için ben işletmecimize, Refik Bey'e, personelimize teşekkür ediyorum.
Ona gidiyor.
Telefonunu bıraksana.